Herkese merhaba arkadaşlar, bugün direkt savunma ve kroşe savunma hareketlerini öğreneceğiz. Videomuza geçmeden evvel videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk etapta boksun savunma sporu olduğunu unutmayalım. Boks yumruk yemeden yumruk atma sanatıydı. Dolayısıyla yumruk yememek için savunma yapmamız gerekiyordu. Şimdi bu esas hareketlerimiz olan, yani sanatımızı icra etme vakti. Dolayısıyla direkt savunmayla bu hareketlere başlayacağız. Bize rakibimiz yumruk atacak, karşıdan bize bir darbe gelecek ve biz bu darbeleri olabildiğince boşa savunmaya çalışacağız. Boşa savurmaya, o yumrukları boşa çıkarmaya çalışacağız. O yüzden ilk hareketimiz direkt savunma hareketi. Direkt savunma hareketini ister hazırsanız videomuza başlayıp direkt savunma hareketimizi gösterelim. Yine Mustafa yanımızda. Mustafa ile alakalı göstermeye çalışacağım. Bir partner eşliğinde çalışmak sizin için de çok uygun olacak. Evde çalışanlar için özellikle partner uygulamalı çalışırsanız daha verimli, daha güzel sonuç elde edeceğinizi düşünüyorum. Evet, tekrar gardımızı alıyoruz. Güzel bir şekilde gardımızı aldık. İleri doğru baktığımız zaman istersen kameraya dönelim, doğru dönelim. Evet, gardı gördük. Gard duruşumuz bu. Şimdi yandan göstermek gerekirse biz sol direk ve sağ direk savunma hareketlerimizi göstereceğiz. Dönelim şimdi bana doğru Mustafa, gardı gördünüz. Döndük. Şimdi ilk savunma hareketini yaptığımız zaman karşıdan darbe geliyor. Darbe geldiği zaman yine ilk attığımız yumruklar gibi topumuzu çevireceğiz. Pençe üzerine defalarca anlatmıştık. Kalçamız dönecek ve savunma yaparken işte püf noktalardan bir tanesi. Yazılılar olur, öğretmenler söylerler şuradan çıkacak. İşte burada şuradan çıkacak. Yani püf nokta olan hareketleri ben de söylemeye çalışıyorum. Diğer videolarımızda olduğu gibi. Savunma yaparken burayı muhtemelen mutlak surette korumamız gerekiyor. Yani biz direkt savunma hareketinde yüzümüzü korumak zorundayız. O yüzden savunma yaptığımız zaman karşıya yumruk geliyor. Hemen gösteriyorum. Ben de sol direğim ve sol direğimi karşıya doğru atacağım. Bakın bu benim yumruğum. Attım. Mustafa küçük bir omuz hareketiyle. Şimdi karşıya doğru dönerek gösterelim bunu. Evet. Şimdi karşıdan yumruk geldi Mustafa. Al savunmanı. Evet. Savunmayı yaptık. Dikkat etmemiz gereken hususları anlatıyorum. Bir, el yüzünden. Yani buradan gelen yumruğa karşı, bakın bu direkt şöyle göstereyim. Ben yumruğumu böyle attım. Direkt şekilde yumruğumu attım. Mustafa hafif omuzunu büküp aşağı doğru eğildi. Eğilirken husus buydu. Elimizi mutlaka yüzümüze koymalıyız. Kafa hizasına bırakacağız ki olası bir ikinci yumrukta burayı korumuş olalım. Buraya yumruk gelmesin. Burayı koruduk. Bir. İkinci husus, buradan aynı oranda karşıya doğru bir bakış söz konusu. Bakın gözümü ayırmıyorum. Buradan rakibe doğru bakıyorum. Yani şu hareketim şu değil asla.
Bakın kendimi korudum. Saklandım. Ama bakmıyorum. İkinci yumruğun nereye geleceğini bilmediğim için yumruğu yiyorum. Ya da daha çok eğildim, korktum falan, böyle değil. Bakın çok küçük bir hareketle bir yumruk mesafesini savuracak şekilde. Yani şunun bir yumruk, bunun bu kadar yuvarlağının bir yumruk olduğunu ki bu kadar bir yumruk. Buradan koruyacaksınız. Yani şu kadarlık mesafe için bu kadar eğilmeye lüzum yok. Bu kadarlık mesafe için bu kadar eğileceksiniz. Eğilmek gereken yer de direkt omuzumuzdur. Tekrar gard alalım. Şimdi bu tarafa doğru bana, bu tarafa doğru. Evet. Toparladık gardı. Sol direğimi attım. Evet, bakın ben direkt yüzüne atıyorum. Eğer savunmazsa onun yüzüne gelir. Attım. Bakın savundu. Omuzunu hemen içeri çevirdi. Tekrar hop. Evet, bakıyoruz. Topuk yine döndü. Bakın pençe üzerinde duruyor. Topuk yukarı döndü. Kalçadan sanki yine yumruk atarmış gibi döndük. Tekrardan. Tekrar gardımızı alalım. Kapatalım. Daha çok kapalı. Evet. Şimdi aynı mantıkla sağ savunmayı göstereceğiz. Sağ direkt savunmayı göstereceğiz. Yine ben de bu boksörüm ve gardımı aldım. Sol direğimi atıyorum. Bir savundu. İkinci atıyorum. İki. Stop, bekle. Burada bekliyoruz. Şimdi sağ direkte de aynı mantık. Bakın solda attık. Sağ direkte de elimiz yine yüzümüzü koruyor. Omuzumuz yine böyle bir yumruk mesafesi kadar, bakın yüzü buradaydı. Ben vuracakken savunmasını yaptı. Şu kadarlık bir açı oluştu. Şu kadarlık bir açı oluştu. Yani bu kadar eğilmiş oldu Mustafa. Evet, bir yumrukta eldivenle ölçtüğümüz zaman ancak bu kadardır. Dolayısıyla bu kadar eğilmesine gerek yok. Bu kadar yere eğilmeyecekti. Bu kadar eğilmesi yeterliydi ve bu kadar eğildi. Savunmasını yapabildi. Yaparken eli burada korudu. Mide burada kapalı. Bakın vurma ihtimalime karşı aşağı indirebilir. Yüzüne sol direğimi vurdum, sağ direğimi vurdum. Bakın sol direğimi, sağ direğimi. Şimdi tekrar sol direk vurmama ihtimalime karşı elini yüzüne koydu. Bakın ben kroşe de vurabilirdim. Ama halen eli burada olduğu için ve sağlam da bir duruş sergilediği için yumruğu almadı. Yine pençe yerde, topuk havada, kalçadan kuvvet alıp o şekilde dönmeye çalıştı. Yere de sağlam bir basış uyguladı. Yere de bir sağlam basış uyguladı ki savunmasını daha rahat yapabilsin. Tekrar toparlandık gardımıza. Evet, şimdi seri bir sol direk, sağ direk savunma. Evet, 1, 2, tekrar 1, 2, tekrar 1, 2, tekrar 1, 2. Hemen buraya dönelim. Karşıya doğru göster. Atıyoruz yumruk. Sürekli seri savunmalar. Evet. Sol, sağ. Tekrar sol, sağ. Her seferinde pençe, topuk. Tekrar. Evet, tekrar. Evet, tekrar. Bakın elin açısına dikkat edin. El yüzde, omuz aşağı doğru. Çok büyük savunmalar değil, küçük savunmalarla. Çünkü her an çıkıp ben de buna karşılık verebileceğim ki bunu önümüzdeki derslerde bağlantılı olarak anlatacağız. Tekrar.
Evet. Şimdi tekrar bana dön Mustafa. Evet. Seri yapmaya çalışalım. 1, 2 ardından 4'e bağlayacağız. Evet. 1, 2. Tekrar 1, 2. Tekrar 1, 2. Şimdi 4 yapalım. 4, 4, 4, 4. Bakın. 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Evet. Sol. Sağ. Evet. Sol. Sağ. Evet. Döndük karşı tarafa. Sol direk, sağ direk savunmayı tekrar gösterelim. Evet. Bir sol. Evet. Bir sağ. Solu gösterelim, bekleyelim Mustafa. Evet, el kapalıydı, yüzümüzdeydi. Mide korumalı şekilde topumuz, pençemiz yere, topumuz hafif havada, kalçadan kuvveti aldık. Omuzumuz yüzümüzde. Karşıya doğru da bakıyoruz. Önemli. Sağ tekrar. Evet, yine karşıya bakıyoruz. Sol, sağımız yüzümüzde, elimiz korumalı şekilde. Pençemiz yerde ve topumuz havada olacak şekilde savunma hareketlerini şimdilik bitiriyoruz. Evet. Arkadaşlar direkt savunmalarımız bu şekilde. Şimdi hazırsanız kroşe savunma hareketlerine geçelim. Direkt savunmaları öğrendik. Sırada kroşe savunmalarımız var. Bizim birkaç türlü savunma, boksun tamamı savunma hareketlerinden, atak ve savunma hareketlerinden ibaret. Fakat savunma bizim için olduğu kadar önemli. Çünkü daha önce de söylemiştik. Boks yumruk yemeden yumruk atma sanatıydı. Dolayısıyla bizim ilk hedefimiz yumruk yememek. O yüzden savunma yapmak zorundayız. Kroşe savunmaları da gösterelim hemen. Hazırız. Yine gardımızı aldık. Dans hareketini önce ben bir göstereyim istersen Mustafa. Buradayım. Bakın. Gardımı aldım. Evet, buradayım. Şimdi savunma hareketi yaparken çoğu yeni başlayan boksörler yaptıkları yanlış bir hareket şöyle. Bu arkadaşlarımız çok fazla eğiliyorlar. Savunma yaparken bir yumruktan kaçtığınızı lütfen unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Siz bir yumruktan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Büyük bir kütleden değil bakın. Bir eldiven boyu mesafesinde savunma yapıyoruz. Direkt savunma yaptım. Bir eldiven kadar eğileceğim. Bakın bu kadar. Yani bu kadar eğilmeye lüzum yok. Değil mi? Bu kadar eğilmeye lüzum yok. Tıp, savunma, hop, savunma. Evet. Buradaydım, attım, hop, yumruk yine boşa gitti. Bakın savunmamı yaptım. Yani bir eldiven kadar olması gerektiğini unutmayacağız. Direkt savunmaları gösterdikten sonra kroşe savunmayı yaparken önemli olan hususlardan bir tanesi şu. Ben önce dansı göstereceğim, sonra Mustafa'nın üstünde göstermeye çalışacağım olayı. Savunma yaparken kroşede karşı taraf bize kroşe yumruk atacak ve biz altından geçeceğiz. Altından geçerken bir U çizmemiz gerekiyor. Bir U çok güzel bir U çizmemiz gerekiyor ve bunu dansla yapmamız lazım. Dansı göstermek istiyorum. Gardımı aldım. Karşı rakibim yumruk attı. Evet. Savunmamı yaptım. U çizdim. Bu tarafa U çizdim. Bu tarafa U, bu tarafa U. Evet. U çiziyorum ve U çiziyorum. Dikkat ettiğiniz bir husus var mı bilemiyorum fakat şunu söylemek istiyorum. Yaparken ayaklarıma çok dikkatli bakmanızı rica ediyorum. Yaptım. Savunmamı yaparken ayaklarım bir dansçı gibi dans edecek. Bakın gittim, geldim. Bak. Evet, bu. Ellerimi indirip göstereyim. Bakın hareketimiz bu.
Hareketimiz bu. Ayaklara bakalım. Yine pençem yerde, pençem yerde. Adeta bir şey gibi. Bu bayanlar sabah programını yaparlar. Hareketimiz aslında bu. Bakın U çizdim, U çizdim, U çizdim, U çizdim. Neden yaptım bunu? Şimdi onu göstermek istiyorum. Alalım Mustafa Gardı. Kroşe savunma yaparken ben sol direk, sol kroşe atacağım. Mustafa savunma yapacak. Yaptık. Bakın altından geçti. Bir yumruk mesafesi kadar eğildi. Tekrar bir yumruk mesafesi kadar adımlarını oynatalım. O tarafa geçiş yapacağız. Tekrar o tarafa geçiş yaptık. Sağ, bu tarafa. Eller kapalı. Evet, tekrar sağ, evet, tekrar sağ, sol sağ yapalım hemen. Buraya 1, 2. Dönerek dön. Evet, yap sol sağ. Evet, ayaklarla beraber 1, 2. Kroşe savunmamız bu. Neden ayaklarımızı oynatıyoruz? Şimdi onu göstereceğim. Evet, geçtik. Çünkü sol kroşemi attım, Mustafa bu tarafa geçti. Peki geçmeseydi? Geçmeseydi, ayağını oynatmasaydı ne olacaktı onu gösterelim. Attım, atma ayağını. Sadece bekle. Evet. Bakın buradayım. Ben de canlı bir örneğim. Attım, bakın buraya kadar geldim. Şimdi Mustafa'nın bana vurma ihtimali, kroşeyi atıp kuvvetli bir kroşe vurup beni devirebilme ihtimali ya da isabetli yumruk oluşturma olanağı çok daha az. Neden? Çünkü ivmesini alıp o tarafa doğru geçemedi. O yüzden sert bir yumruk atamayacak bana. Beni zedeleyici bir yumruk atamayacak. Fakat bakın buradayım. Geçtim ayağa, bakın arada daha çok oluştu. Az önceki göstereyim. Hiç çekme ayağını. Tekrar bakın kısa bir mesafemiz var şu anda. Kısa. Şimdi ayağını atacak. Evet. Bakın aradaki mesafemiz çoğaldı. Yani buradayken yumruk atacak. Şimdi buradayken geri gerilip bana kroşe attığını düşünün. Çünkü ben boşa çıktım. Bakın attım, denk gelmedi. O savunmasını yaptı. Ben boşa düştüm. Bakın elim boşlukta kaldı. Ben artık vuramadım. Kroşede boşa çıktım. Bu yumruğu dönene kadar onun yaptığı harekete bakın. Evet. Bakın sert. Çünkü buradayken artık kendisini geride çıktığı için buradan kuvvetini aldı. Vücutla vurabilir bu tarafa doğru. Bakın. Çünkü bu tarafa çıktı. Şimdi bu tarafa gelip vurabilir. Fakat hiç oynatmasaydı buradan kuvvetli bir yumruk vuramayacaktı. Kuvvetli vurabilmek için desteğini alabilmesi için o tarafa geçmesi şart. Tekrar sol savunma yapalım. Sol kroşe, sağ kroşe. Sol, sağ. Evet. Sol, sağ. Dönelim karşı tarafa gösterelim. Evet. 2. Evet. 2. 1. 2. Hareketi lütfen kafanızı iyice oluşturun. Bu evde öğrenmek için çok ideal bir hareketler. Evet. Tekrar tekrar pençeyi unutmayalım. Parmak ucunda. Gardımız kapalı. Omuzumuz yüzümüzde ve U'yu çiziyoruz. Zekice bir U. Sürekli elimiz yüzümüzde. Bunu son bir hareketle size savunmaları olabildiğince seri göstermeye çalışıp videomuzu bitirelim. Evet. Sol direk savunma, sağ direk savunma. Tekrar 1, 2. Şimdi 1, 2, kroşe, kroşe. Tekrar 1, 2, kroşe, kroşe. Tekrar 1, 2, kroşe, kroşe. Tekrar 1, 2, kroşe, kroşe. Sol savunma yapalım.
Çıksın sağ direk vursun. Vur. Hop. Evet, tekrar. Yaptım. Sağ. Bakın. Bunun mantığı buydu. Yaptı savunmayı, kurtuldu, çıkıp seri bir şekilde sağ vuracak. Tekrar sağ direk. Evet. Tekrar sağ. Şimdi sağ. Çıktı. Sol direk. Tekrar sağ, sol direk. Sağ, sol direk. Evet. Savunma, kroşe. Tekrar savunma, kroşe. Sağ savunma, kroşe. Sağ savunma, kroşe. Evet. Sol, sol, evet. Sağ, sağ. Şimdi sol sağ yapalım. Sol, sağ. Evet. Güzel. Hareketlerimiz bu şekilde. Videoya geçtik, öğrettik. Fakat sizden önemli rica etmek istediğim husus şu ki bunları sürekli bir ders gibi, bir matematik dersi gibi tekrar etmeden unutmak çok basit. O yüzden unutmamak için, tekrarını yerine getirmek için videolarımızı diğer videolara, başlangıç videolarımıza geçerek izleyin. Bu hususlar, bu hareketler kafanızda daha çok oluşacak. O yüzden videolarımızı dikkatli izleyin ki savunma hareketlerini, boksun bel kemiği olan savunmaları öğrenebilelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler diliyoruz.